Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Koza Altın ile devam edelim. Teknik manada şirketimiz tarafındaki mevcut kapanışlar Cuma günü yirmi dört lira otuz kuruş seviyesinden, yani pozitif taraftan gelmeyi başardı. Şirketin biliyorsunuz ki hep sizlere iki tane olayı var diye anlatıyorum Koza Altın'ın. Bu iki olaydan ilki, ilk nokta üst trend direncinin tekrar üzerine yerleşmek ki bu da yirmi üç elli yirmi dört lira aralığına denk geliyordu. Bak şurası yirmi üç elli yirmi dört aralığına denk gelen bölgeydi ki bu hala bu rakam güncel. Bunu da ifade edelim. Burada hala bir değişikliğe gitmeyeceğiz. Bu yirmi üç elli yirmi dört rakamının kırılmaması gerekiyor yukarı aşağı yönlü. Bak şimdi ne yapıyor şirketimiz? Buradaki bakın bölgenin üstüne atmaya çalışıyor. Görüyor musunuz? Bak bir geldi döndü. Bakın şu nokta çok ciddi önem arz ediyor bizler için. Tekrar bakın geldi buradan dönüşünü yaptı. Görüyor musunuz? Tekrar geldi dönüşünü yaptı. Tekrar geldi dönüşünü gerçekleştirdi. Ve tekrar şirket bakın burada geri çekildi ve bu trendi aşağıya kırdı. Şimdi ne yapıyor? Tekrar bu trendin içine girmekle mücadele ediyor. Bak görüyor musunuz? yirmi üç elli yirmi dördün görevi bu işte. Tekrar buradaki bölgenin üstüne atma mücadelesi var. O yüzden biz buradaki bölgenin üstünde kapanışlar yapıp yapmayacağını takip ediyor olacağız senedimizin. Bu bölgelerin üstünde kapanış yaptıkça buradaki ilk noktanın üstüne atmış olarak kabul edilecek. E buradaki noktanın üstüne atmak demek de şirketin performansının yukarı yönlü bir sonraki hedefe doğru gitmesi anlamına gelmez mi? Evet, bir teknik bir değişim var. Bir pozitife doğru bir adım var. İşte bu sefer ikinci üst boyun son hedefi bekleyeceğiz. Bu da ne anlama geliyor? Madem yirmi üç elli yirmi dörtlerin üstüne atmayı başardık, bu aşılamayan direnci aşmaya başlıyoruz. O halde hedef ikiye doğru gideriz. Bu da son hedefimiz. bir, iki, üç, dört noktasına doğru bir ilerleyiş ortaya çıkartabiliriz. Bu da yirmi altı yirmi altı sekize denk gelmekteydi. Hala bu rakam bu yirmi altı yirmi yedi aralığı aslında burası. Yine buraya doğru bir eğilim bekliyor olacağız. Şimdi biz Koza altında hep bu iki fiyatı izliyoruz. Bu iki fiyatı da anlatmaya devam ediyoruz. Bizim şirket özellikle iki bin yirmi dörtten beri bu noktayı aşamıyordu.
Bir türlü şimdi onu aştık, bir de şimdi onu aşmakla mücadele edeceğiz. Yani biz bu iki rakamı kırmadan diyorduk ya hep bir şey beklememeliyiz. Şimdi birinci adım kırıldı. yirmi üç elli yirmi dördü izleyin önümüzdeki haftada. Bu fiyatların üstü kapattıkça şöyle bir yirmi altı yirmi yedi hareketi de gelebilir ama ondan sonrası önemli. Yani yirmi altı yirmi yedi aşılmadıkça düşüyor. Tekrar düşüyor. Tekrar düşüyor. Tekrar düşüyor. Unutmamak lazım. Yani biraz daha gideriz. Üst banda doğru vurabiliriz. yirmi üç elli yirmi dört altına inmedikçe ama yirmi altı yirmi yediye kadar. Sonrasına tekrar bakmamız gerekir. Eğer orayı aşarsak kabul. Ondan sonrası merak etmeyin kolay. Ondan sonra baskıdan çıkar, beklenen koz altın hareketi gelebilir diye ifade etmeye başlarız. Bunu takip ediyoruz. Önümüzdeki dönem çok önemli. yirmi üç elli yirmi dört ilk nokta kırıldı. Üstüne kapatmaya devam etmeli. yirmi altı yirmi yedi aralığına gitmeli. O noktayı aşmakla mücadeleye başlamalı. Sonrası karar dönemi. yirmi altı yirmi yedi kırarsan devam edersin. Kıramazsan bir yıldan beri olduğu gibi geri çekilirsin. Oraya kadar. Ondan sonrası süreç karar dönemi. Haberiniz olsun diye ifade edebiliriz. Koza Anadolu Metal Madencilik ile devam edelim. Teknik bir anda şirketimizin kapanışları artık önemli noktalardan gelmeye başlıyor. Sizlerle birlikte hatırlarsanız ki iki bin yirmi üç yirmi Aralık, yani yeni yıla girerken bir portföy yayını hazırlamış ve Koza Anadolu takip edeceğiz. Portföyümüze şirketi ekleyeceğiz. Tahtanın önü yönü, bundan sonra yükseliş yönü olacak ve bu şirket ucuz. Koza grubu şirketlerinden Koza Anadolu'yu bu sene tercih edeceğiz diye değerlendirmiştik. Öyle de oldu. otuz dokuz beş yüz kırklı fiyatlardan şirketimiz yükselmeyi başardı ve bu süreçten beri de şirket gayet güzel bir şekilde Koza grubu şirketlerine göre incelerseniz ya da Koza altına kıyaslarsanız yüzde altmış ikilik bir performans göstermeyi başardı. Şimdi burada önemli olan konu biliyorsunuz ki bizim ilk hedefimize gelmişti bu şirket. Yani elli dokuz altmış iki bölgesi benim ilk beklentimdi. Bizim bu noktadan şirketi A planı dahilinde, yani kırklar ucuz, otuz dokuzlar bu şirketin gideceği nokta elli dokuz altmış iki diye ifade ettiğimiz A planımız tamamlandı biliyorsunuz geçenlerde. Beklentimize şirketimiz ulaştı. Buradan çıktığımız yoldan hedefe gitmeye başardık. Niçin peki burası hedefti? Çünkü daha önce de gelmiş, gelmiş, birçok kez gelmiş ve bu şirket bu noktayı kıramamış ve hep geri çekilmişti. Genel itibariyle baktığınızda. Zaten Koza Anadolu'nun gittiği iki tane fiyat var. Birincisi ya bu elli dokuz altmış iki. İkincisi de çok nadiren de olsa üst bant olan yetmiş kaç orası? yetmiş iki yetmiş beş aralığı bu. Yani iki tane fiyat var. elli dokuz altmış iki hedef bir. Beklerim ben diyen için de yetmiş iki yetmiş beş biliyorsunuz ki. Şimdi işte biz elli dokuz altmış ikiye geldiğimiz için satış yemeye başlamıştık. Şimdi orayı tekrar kırmaya çalışıyor şirket. Yani burayı kırmak demek de şirketin A planı bitti, B planına geçiyor anlamına geliyor. Ee, dediğim gibi yukarı yönlü bir eğilimlerin devamlılığı anlamına gelecektir ama şimdilik burası önemli artık bundan sonra. Yani hareketler devam eder mi? Sorusunun cevabı evet. elli dokuzun altına inmedikçe altmış iki üstü fiyatlıyorsa şirket üst bandı deneyebilir. Bu da şirketin yetmiş iki yetmiş beşlere gitmesine neden olabilir. Bilginize B planı devreye artık alınabilir. Ama bizim A planımız sona erdi biliyorsunuz ki yani kırktan otuz dokuz kırktan elli dokuz altmış iki o bitti. Şimdi B'ye Geçmeye çabalıyor. B noktasına atıp şirket böyle bir yetmiş iki yetmiş altı bölgesine doğru bir ilerleme çabasında olacak. Bu noktayı artık izleyeceğiz. Yani şirket, bunlar artık kritik bölgeler tabii ki bu şirket için. Yani bir bu bölge, bir bu bölge yani sonuç itibariyle. Bunlar sıkıntılı noktalar. Bugüne kadar hep e, Koza Anadolu'nun satış getirdiği noktalar olduğunu unutmamalıyız. O yüzden yine üst bantla doğru gideriz diye düşünmekteyiz. Sonrasına bakacağız. Yani A noktası zaten genel olarak beklentimizdi. B'de çok özel bir şey değil, yapılabilir olan bir durum. Ondan sonrası süreçte yani C ve D planları daha sonra yetmiş beşlerin kırılımıyla ortaya çıkacak. Haberiniz olsun. Biz şimdilik klasik A plan bitti. Her yıl olduğu gibi. Şimdi biraz da B'yi denemeye çalışacağız önümüzdeki dönemlerde. Bu yetmiş beşleri aştıktan sonraki süreçte ise yeni bir sayfa, yeni boyutlar ortaya çıkacak. Koza Anadolu bilginize, ama elli dokuz altmış iki çok önemli. Bunların üstünde kalması, kapatması ve istikrar sağlaması gerekmekte bilginize. Ve İpek Doğal Enerji şirketimiz ile devam edelim. Teknik manada şirketimizde yaşanan yükseliş yönlü eğilimler burada da Koza Altın'a benzer şekilde devam ediyor. Koza Altın'da da mesela izlemişsinizdir, iki tane kritik bölge var hep anlattığımız. yirmi üç elli yirmi dört, bir de yirmi altı yirmi yedi aralığı diye. İşte İpek'te de aynı şekilde iki tane bölge var. Birincisi kırk üç kırk beş aralığı, yani şirket üst boyun çizgisinin üstüne tekrar geri atsın ve yatay bölgenin üstünde kapanışlar gerçekleştirsin ki bu kırk üçlerin altına inmemesi, kırk iki sekiz yüz kırk üç rakamının altına inmemesi, mümkünse hep kırk dört sekiz yüz kırk beşlerin üstünde fiyatlaması anlamına geliyor. Bu birinci bölge. Bunun üstüne fiyatlayınca bu şirket, yani bu birinci bölgenin üstüne attıktan sonraki süreçte ne oluyor? Bir, trend desteğinin üstüne atmış oluyor bu birinci bölgenin üstüne atınca. İki, yatay bölgenin üstüne atmış oluyor. Yani bu da sürekli aşamadığımız, gelip kırmayı denediğimiz ama bir türlü kırmakta başarılı olamadığımız buradaki bölgenin üstüne atmak, kırmaya başlamak anlamına geliyor. Hareketli ortamın hepsinin üstüne çıkmak anlamına geliyor. Güçlenen bir R S I anlamına geliyor. Bunların hepsi de ilk adım atıldı anlamına geliyor. Yani artık şirketteki o düşüş, o zayıflık, o üstümüzdeki baskı durdu anlamı taşıyor. Bu tahtanın genel itibariyle ikinci ana hedefi olan son bölgeye ilerleyişi. Yani kırk sekize doğru. Bakın şuradaki, hatta bu fiyatı güncelleyelim artık Ağustos ayı için. Bu rakam Temmuz ayında biliyorsunuz ki kırk yedi elli kırk sekiz bölgesine denk geliyordu. Artık bunu Ağustos ayı itibariyle güncelleyelim. Bu rakamı biz kırk sekiz elli kırk dokuza doğru çekmeye başlayalım. Yani yaklaşık bir yıllık bir yükseliş yönlü bir fiyatlamadan bahsedeceğiz bundan sonraki dönemlerde. Üst boyun çizgisi olarak bu üst boyun çizgisi daha önce hatırlarsanız ki kırk dört elli idi. Daha sonra kırk beş oldu. Daha sonra kırk altı elli oldu. Temmuz'da kırk yedi elli idi. Şimdi artık kırk sekiz elli kırk dokuza denk gelecek. Bu üst boyun çizgisini takip ediyor olacağız. Burası da ikinci noktamız. Yani bizim şirketin biz biraz daha önümüzdeki dönemde kırk iki sekiz yüz kırk üçün altına inmediği müddetçe şöyle yukarı yönlü bir eğilimler ile Bir üst bandı kırk sekiz beş yüzleri deneyeceğini düşünmekteyiz. Ve bunların üstüne atmak demek de, yani kırk sekiz beş yüz kırk dokuzun üstüne atmak demek de sonrası kolay. İpek daha sonra daha güzel performanslar göstererek elli birler, elli üçler, ardından elli altı, elli sekiz gibi fiyatlara doğru rahat rahat ilerlemeye başlar diye düşüneceğiz. Bakalım, iki bölge var. Birincisini kırmaya başlıyor artık. Birincisinin üstüne tutunmaya çalışıyor artık. kırk üç sekiz yüz, kırk beş bölgesinin üst-, kırk iki sekiz yüz kırk beş bölgesinin üstünde fiyatlaması lazım. Bunu yapan dediğim gibi İpek devam eder. Ama dediğim gibi bak burası kritik bölge. Yani buraya aşar mı aşmaz mı önümüzdeki hafta belli olacak. Bak kırmızı bölgeye geldik. Bu noktayı aşmakla uğraşacağız. kırk iki sekiz yüz kırk beş bölgesi. Önce burası aşılması lazım. Önümüzdeki hafta. Bu gördüğünüz punto attığım test edilen nokta daha hiç aşılamadı. Bu aşılamayan birinci nokta. Varsayın ki aşılsın. Aşıldıktan sonra da üstte aşılamayan ikinci nokta. O da kırk sekiz beş yüz kırk dokuz. Yani bu iki bölge aşılmadan olan dışı bir şey beklemek zor İpek'te bilginize.
Hoş geldiniz. Gelen yorum, soru ve istekler üzerine iki bin yirmi dört yılında da birlikte yeni oynatma listeleri, yeni konu başlıkları ile şu anda mevcut on bin videomuzun üzerine yeni eklemeler yapmaya, her geçen gün yeni yayınlarla gelen sorularınıza cevaplar bulmaya devam edeceğiz. Şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman genel itibariyle her gün şirketleri güncel tutmaya, sürekli şirketlerin teknik analizlerini paylaşarak mevcut fiyat değişimlerini teknik manada değerlendirerek şirketlerin yön tayinlerini yapmaya çalışıyoruz. Bunların dışında ise birçok konu başlığı altında kanalımıza girdiğinizde, oynatma listelerine ulaştığınızda farklı farklı konu başlıkları altında on binden fazla videomuzun toplandığını görürsünüz. Konu başlıkları altında ilerliyoruz. Her gün yaklaşık yirmi farklı video yayınlıyoruz. Günde en az iki üç saatlik yayın biliyorsunuz ki yapmaktayız ve hepsi konu başlıkları altında özet, toplu bir şekilde bulunmakta. Neyi arıyorsanız o şekilde buradan bulabilirsiniz. Temettü portföyü kurmak istiyorsunuz. Temettücülükle alakalı bir soru işaretiniz mi var? Buraya girdiğinizde bu dört farklı videoyu izlediğiniz zaman bütün sorularınıza şirkete kadar hangi senet toplanır, nasıl ilerlenmeli yaklaşık dört saat boyunca burada izliyorsunuz. Ya da başka bir sorunuz var. Yan tahtaya portföy kurmak istiyorsunuz. Yan tahtaya portföy kurarken hangi senetler olabilir ve nelere dikkat etmelisiniz? Burada beş farklı video var. Hangi şirketlerde bedelsiz bekleniyor? Hangi şirketlerde bedelli bekleniyor? Hangi şirketi alırken bunlara dikkat etmelisiniz? Örneğin burada başka bir konu başlığımız var. Mükemmel şirketler hangileri? Skor tablosu. Özel hazırlamış olduğumuz tablolar ile mesela buradan aynı zamanda bu şirketlerin yayınına ulaşmış oluyorsunuz. En borçlu şirketler, en borçsuz şirketler, en güçlü şirketler. Yine aynı zamanda özel taramalar altında bunları görmüş oluyorsunuz. Her gün paylaştığımız, kendi yazmış olduğumuz özel algoritmalarımız var. Ve bu özel algoritmalarımız ile e, günlük, günübirlik, saatlik, haftalık, aylık, orta ve uzun vadeli teknik manada çok ciddi düşmüş, Ve dönmesi gereken ya da artık dönüş beklediğimiz şirketleri tespit ediyoruz. Bunları teknik analiz odaklı yapıyoruz. Yani temel analiz anlamında zaten iki bin yirmi dört portföyümüz on yedi farklı video ile şu anda on sekiz saatlik toplam bir yayın ile üç aydan beri anlatıyorum. iki bin yirmi dört yılında neler yaşanacak, neler yapacağız, nelere dikkat etmeliyiz, borsa beklentimiz ne olacak, senetlerimiz ne olacak, altın, gümüş, Brent'te, dolarda bunlar olurken neler bekleyeceğiz, hangi fonlar öne çıkabilir önümüzdeki süreçte, bunları da anlatıyoruz. İşte dediğim gibi o kadar çok konu başlıkları söz konusu ki yalnızca sizlerin teknik analiz anlamında her gün paylaşmış olduğumuz senetlerin dışında diğer her bir borsacının, her bir yatırımcının aradığı her türlü soruya buradan cevaplar bulabilirsiniz. Özellikle en güncel olarak da birlikte iki bin yirmi dört portföyümüzdeki artık tespit ettiğimiz senetlerin artık hikayesini, bilançolarını tespit ederek de aynı zamanda yeni bir oynatma serisiyle de girişimizi yaptık. Her şirketin artık hikayesini de aynı zamanda anlatacağız. Bilançosu, mali yapısı, ettiği eder ne, iyi midir kötü müdür, bu şirketin avantajı dezavantajı nedir, yatırım yapılır mı yapılmaz mı, yapılırsa hangi fiyatlardan toplanmalı, hangi fiyatlardan realizasyon yapılmalı, nereye kadar gidebilir, ne zaman hareket başlayabilir, bunların hepsinin cevaplarını vermeye devam ediyoruz. Dediğim gibi burada kanalımıza girdiğiniz zaman sadece teknik analizlerimiz yok. Her türlü temel analizden borsa eğitimine, teknik manada Borsa İstanbul yol haritasından tutun, piyasadaki gündem neler olacak? Mesela en son ne anlattık? Asgari ücretin yüzde ellilik artmasıyla birlikte yeni yıla girdik. Bunun etkileri makro anlamda hem Borsa İstanbul'a birçok soru vardı. Hem bunları tek tek cevapladım hem de aynı zamanda neler yaşanacak, neler beklenecek makro anlamda. Şimdi birlikte faizlerin artmasını aynı zamanda değerlendirmekteyiz. Faizler artarsa hangileri pozitif etkilenecek, hangi sektörler, hangi sektörler negatif etkilenecek? Borsa İstanbul nasıl bir performans gösterebilir? Bunları anlatmaya devam ediyoruz. Bunların hepsi hepsi kanalımızda işte piyasa bekleyen riskler gündem, borsa analizleri ve portföy kurmak üzerine adlı yayınlarımızın içerisinde var. Seçimler yaklaşıyor. Seçimlerde genelde Borsa İstanbul neler yapıyor? Bunları hepsini anlatıyoruz. Anlatmakla bitmeyen yayın serimiz var. Diyorum ya on bin tane video yükledik biz bugüne kadarki süreçte. Bir yıldan beri bunlar oldu. Bir yıldan beri on bin farklı video birlikte yükledik ve bir yıldan beri bu oynatma listelerini tek tek birlikte oluşturduk ve bu senede nasipse birlikte bunlara devam edeceğiz sevgili dostlar. Anlatmakla bitmez. Yani ben yarım saat, bir saat boyunca da bu yayını sürdürebilirim. Hangi konu başlığının ne kadar önemli olduğunu, bir borsacı için, bir yatırımcı için ne kadar önem arz ettiğini videoların her bir çünkü konu başlığı içinde binlerce bilgi var. Yüzlerce bilgi var. Hepsi çok önemli. Yani hepsinin izlenmesi lazım aslında, öyle söyleyebilirim. Yani bugüne kadarki süreçte baktığımızda iki bin yirmi dört portföy kurmak. Bakın bu on sekiz saatlik videoyu izlerseniz eğer iki bin yirmi dört yılında ne yapılıp ne yapılmaması gerektiğini, nasıl bir tercihte bulunmanız gerektiğini her türlü A'dan Z'ye cevaplar bulursunuz. Ama oturup ajandanızı alıp Dinleyip net bir şekilde not alıp en sonunda kendi kararınızı kendiniz vermeniz gerekecek. Yani bunları dikkatli bir şekilde dinlemelisiniz. Tek tek, çünkü hepsi birbirine bağlantılı. on sekiz saat boyunca bunu anlattım sadece iki bin yirmi dört üzerine. Diyorum ya, sadece borsa eğitimlerimiz şu anda söz konusu ve borsa eğitimlerimiz toplamda yirmi dört saate geçti ve her hafta büyümeye devam ediyor. Başladığınız zaman izleseniz tam bir gün sürüyor eğitimlerin bitmesi. E, temel analizlerimiz sadece bu yayınlara kırk dört farklı şirketin hikayesini anlattım altı aydan beri. E, bunlar uzun uzun anlattığımız yaklaşık yarım saat süren yayınlar. Burada artık otuz saate yaklaştık. Yani bunları izleyip şirketlere tek tek not almaya kalksanız dediğim gibi çok uzun bir süreç sizin için var. Tek tek başlayıp sıfırdan ilerlemek isteyenler için kanalımız on bin farklı video çeşitliliğiyle farklı farklı konu başlıkları ile dediğim gibi her yatırımcı için hala çok ciddi önem arz etmeye ve her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bu yüzden teknik analizlerin dışında diğer yayınlara işte ulaşmak için oynatma listelerine girebilirsiniz. Buraya girdiğiniz zaman her türlü soruya cevaplar bulabilirsiniz diyelim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Ee, sorular olduğu için teknik analizlerin dışındaki yayınlara nasıl ulaşılacağı ve aynı zamanda bizi sosyal medya üzerinden de takip edebilirsiniz. Twitter hesabımız, e, üzerinden de bütün paylaşımlarımızı eş zamanlı paylaşmaktayız. Yine oradan da bizi takip edebilirsiniz diyelim. Varsa özel bir sorunuz bunların dışında ya da başka bir soru işaretiniz aklınızda kalan her türlü konuyu kanalımızdaki her videonun altına yorum yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İzninizle benden bu kadar. Bu yeni yılda da iki bin yirmi dört yılında birlikte bol kazançlı, güzel, mutlu bir yıl geçirmeyi ve kanalımıza yeni oynatma listeleriyle yeni içerikler eklemeyi planlıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.